Benim hiç... Ah! Yok artık. Ben demin burada mıydım değil miydim?
Ben alırım.
Hayır!
Yurt içi güvenliğini şikayetçi olmaktan vazgeçirmek için ne kadar uğraştığımı biliyor musun Casey? Mesele mala zarar vermek değil, tamam mı? Orası NASA, devletin mülkü.
Böyle bir şeyi hiç gördün mü?
Hala anlamıyorsun değil mi? Sana şu anda çok kızgınım.
Duydum kızgınsın anlıyorum ama buna bakmanı istiyorum. Tuhaf görünmüyor mu? Sakın dokunma!
Niye bağırıyorsun ki bana?
Araba sürerken olmaz baba çünkü tehlikeli. Hadi kenara çek.